Merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koç, lütfen fincanına doğru odaklanmanı ve niyetlerini sesli bir şekilde söylemeni istiyorum. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım sizin için neler göreceğiz, hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açalım bakalım. Bakar mısınız nasıl tutmuş? Biz buna peygamber falı ya da ne diyoruz? Paşa falı diyoruz. Gerçekten harikasınız. Niyetiniz tutsun. Hemen dileklerinizi tutun bakalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok net, her şey inanılmaz derecede net çıkmış. Hemen hepsini de sizin için yorumlamaya başlayacağım. Hadi bakalım hazırsanız devam edelim sevgili koçlar. Evet, şimdi burada sevgili dostlarım birine istediğiniz bir işi yaptıracağınızı gösteriyor. Burada yani gerçekten hani uzun süredir belki de bunu söylüyordunuz ama burada sonunda o işi yaptıracaksınız. Belli ki karşınızdaki insan sizden biraz daha inat gibi görünüyor ama henüz Koç burcuyla tanışmamış. Koç burcu çünkü neyi istiyorsa, neyi inat ediyorsa hepsini elde edebilecek pozisyona sahip ve burada da birilerini kendi işinizi yaptırma ya da istediğinizi yaptırma gücüne sahip olacağınızı söylüyor fincanının içerisinde. Ve şöyle bir baktığımda elinizin, avucunuzun içerisine bir kar küresi almışsınız. Bakın ilk defa bunu gördüm. Çok güzel görünüyor. Kar küresi almanız arkadaşlar böyle bir hayallere dalmayı, isteğinizin, arzunuzun, dileklerinizin var olduğunu gösterir ve bir de hayalciliği gösterir bizlere. Hayalperest tavrınız olabilir ya da birçok şeyi hayal etmeyi sevebilen ya da aklınızca o şey olmuş gibi ya da kendinizin çizdiği bir program içerisinde bir hayal kurmayı da bizlere gösterir. Hayallere daldığınız yerde gerçeklerle de karşılaşabilirsiniz. Birçok şey size hayal geliyordu ya da hiçbir şeyi gerçekçiliğiyle kabul etmiyor da olabilirsiniz. Ama burada diyor ki bir gerçeğe uyanış var diyebiliriz. Burada sevgili koçlar. Ve şöyle devam ettiğimde arkadaşlar bir gelin çiçeği görüyorum. Burada gerçekten alınıp güzel bir şekilde süslenmiş bir gelin çiçeği görünüyor burada. İnşallah yeni bir evliliği gösterir bizlere ve aynı zamanda elinize geçecek temiz fırsatlar. Temiz fırsatlar ne olur? Doğru fırsatlar olur, güzel fırsatlar olur ve aynı zamanda alnınızın akı kadar temiz bir fırsat. Burada bunu gösteriyor bizlere. Güzel kazançlı bir süreci de gösterir. Aynı zamanda harikasınız ve bir de nasibi kendiniz aldığınız gibi başkalarına da o nasibi İletebilirsiniz. Yani belki de bir yerlerden bir şey kalacaktır. Hani deriz ya yani Mısır'daki dedemden bir şey kaldı diye bir anda çıktı bir şey. Belki de sizde de bir anda bir şey çıkar ve onun vesilesiyle birilerine yardım edersiniz. İşte bunu da gösterebilir. Kendiniz kapmış olduğunuz fırsatları başkalarına da yedirmeyi de gösterir bunlara. Ama iyi bir şekilde söylüyorum bunu. Lütfen yanlış anlamasın. Elinizdeki avucunuzdakini tabii ki yedirmeyeceğiz. Öyle değil mi? Tutumlu olacağız biraz daha. Ve şöyle bir baktığımda arkadaşlar yani burada yani kabarık bir elbise giymişsiniz ve oturmuşsunuz. Kadın ya da erkek olun hiç fark etmez. Yani burada sadece çıkanı ben yorumluyorum. Şimdi kabarık bir kıyafeti giydiğinizde oturmak çok meşakkatli olur. Siz zoru başarmaya çalışıyorsunuz. Yani burada diyorsunuz ki ben kolayın yönünden değil de zoru başarmanın yönünden gidiyorum. Yani siz başınıza aslına bakarsanız bir iş alıyorsunuz fakat işte burada da diyor ki ya bu kadar çok kendini zorlamanın bir manası yok. O yüzden en iyisi hani biraz daha zahmetsiz olanı tercih edersen daha iyi olacaktır diyor senin için. 3 rakamını çok büyük bir şekilde görüyorum. 3 rakamı nedir? İki farklı cinsiyetteki insanoğlunun bir araya gelerek doğan çocuğunu temsil eder. 3 rakamı. Ve burada arkadaşlar eril ve dişil enerjiyi bizlere gösterir üçgenden kaynaklı. Çünkü düz üçgen eril, ters üçgen dişil enerjiyi temsil eder bizlere. Ve burada 3 rakamının da oluşuyla birlikte yanınıza bir eşlikçi arıyorsanız o eşlikçi gelecek diyebilirim. Yani bir eş, bir dost, bir arkadaş gibi kişilerle daha çok sosyal bir zamanda olacaksınız. Ve böyle elinizi böyle tutmuşsunuz arkadaşlar. Şu aralar bana yaklaşmayın. Yani son zamanlarda sizi yoğun bir stres içerisinde görüyorum. Şu aralar bana yaklaşmayın. Biraz daha yalnız kalmaya ihtiyacım var diyebilirsiniz. Belki de geçmişi daha fazla yad etme durumlarınız olabilir. Geçmişteki insanlarla sizin hayatınızdan göçüp gitmiş kişilerin daha çok anılarıyla ilgilenebilirsiniz ya da konuşabilirsiniz ya da işte onların resimlerine bakabilirsiniz gibi gibi. Yani birilerini hatırlamakla alakalı durumlar söz konusu diyebilirim. Elinize bir kum saati almışsınız. Bir şeyin zamanını kolluyor, zamanını bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir atak yapacaksınız. Bu atağa başlamadan önce ne yapıyorsunuz? Önce vakti bir kollamaya çalışıyor. Vaktin içerisinde o doğru zamanı ya da doğru alanda doğru hareket etmeyi bekliyor olabilirsin. Ve elinde bir de kadeh görüyorum. Kadeh güveni temsil eder bizlere. Kadeh neden güveni temsil eder? Önceden insanlar alkol ya da işte farklı bir şey içtiklerinde birbirlerine tokuştururlarmış ki hani içerisinde zehir olmadığını gösterirlermiş. O yüzden genel itibariyle kadehler güveni temsil eder arkadaşlar. Ve burada güvenmek istediğiniz kadehi artık dolduruyorsunuz. Ben birilerine daha güvenebilirim diyorsunuz.
Aslına bakarsanız hala içinizde bir umut var. Yani doğru insanları bulma konusunda yine bir umut var. Her zaman umudumuz olsun, öyle değil mi? Her daim kötü insanlar olmak zorunda değil yani ya da sürekli kötü insanlar hayatta olmaz. Bazen iyi insanlar da vardır. İşte bizim onları fark edebilmemiz için doğru analizler etmemiz lazım. Bu zamana kadar yanlış analizlerde bulunduğunuz için doğru insanı bulmakta zorlanmışsınız. Ama burada diyor ki siz doğru insanı bulacaksınız. İnşallah, hadi bakalım izleyip göreceğiz. Ve burada arkadaşlar uzun zamandır çıkmıyordu ama balina çıkmış. Şimdi balina burada hem tehlikeyi de, yani size gelecek tehlikeyi de gösterebilir ve aynı zamanda gelecek büyük bir fırsatı, büyük bir para ya da maddi konularla alakalı kazancı da bizlere gösterebilir. Belki de borçlarınız vardı, borçlarınızı kapatabilirsiniz. Yani bir parayla, size gelecek bir parayla kapatabilirsiniz. Belki tazminat alacaksınız gibi gibi büyük yüksek miktarda bir paranın gelişiyle alakalı durumlar olacaktır diyor burada. Bir dakika, telefonuma bildirim geldi. Hemen onu kapattım. Ve şöyle bir baktığımda dostum, yani burada bir aslan ve sırtında bir pelerin var arkadaşlar. Yani çok ilginç. Yani bunu da ilk defa gördüm. Ne kadar çok ilk defa gördüğüm simgeler çıktı burada. Yani şimdi zaten güçlüydünüz. Güçlü olduğunuz gibi bir de başarınızı da insanlara gösteriyorsunuz. Yani evet, buranın kralı benim ya da buranın kraliçesi benim ve ben kendimi gösteriyorum ve aynı zamanda başarılarımı da sizlere yansıtıyorum diyeceksiniz sevgili dostlarım. Çok başarılısınız, işinizde başarılı olduğunuzu ya da insanlar arasında çok başarılı olduğunuzu göstereceksiniz. Şimdi burada arkadaşlar sadece işle alakalı olmuyor. Ev hanımı da olabilirsiniz. En iyi yaptığınız şey belki de çok güzel yemek yapıyorsunuzdur ya da çok güzel çocuklarınızı eğitmişsinizdir. Yani bunlar bile insanın en büyük başarısıdır, öyle değil mi? Topluma düzgün, gerçekten sağlam bir çocuk kazandırmak çok zordur. Çünkü etrafımızdaki insanları görebiliyoruz. O yüzden düzgün, gerçekten hakkaniyetli iyi bir çocuk yetiştirmek bile çok büyük bir başarıdır. Belki de siz onu başardınız ve o pelerini taktınız. Bir de böyle düşünün. Yani illaki çalışmak zorunda değilsiniz. Ve şöyle gösteriyorum tabağımda. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Alma verme dengelerini koruyaraktan desteklerinizi bekliyorum dostlarım. Ve aynı zamanda Instagram'da da aktif bir şekilde yer almaktayız. Instagram adresimiz de burada yazacaktır. 10. dakikada falhanem01 yazarak bana ulaşabilir ve oradan beni takibe alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Tabağınızda gördüyseniz eğer hemen o konuda da yorumlarımı yapmaya başlayacağım. Son zamanlarda yakayı bir araya getiremiyorum. Ayağımı yorgana göre uzatamıyorum. Gırna para harcanıyor. Devamlı bir şekilde harcama var ama yerine konulacak bir para yok gibi düşünceleriniz varsa bazı paralar 3 parça halinde gelebilir. 3 parça halinde sahip olabilirsiniz. Belki de birilerine borç verdiyseniz bu konuda Paranın 3 parça halinde gelişi gibi durumlar olacaktır. Birilerine iş konusunda destek verebilirsiniz ya da yardımcı olabilirsiniz. Burada bir iş buldum diyebilirsiniz. Destekleyebilirsiniz. Dışarıdan bir kişi, kan bağınız yok, onu söylemek istiyorum. Bir de bir çift küpe görüyorum arkadaşlar. Şimdi iki anlamı var. Eğer küpeleriniz varsa tekini kaybetme olasılığınız olabilir. Onu arıyor olabilirsiniz. İkinci bir olasılık, bazı şeyler artık kulağınıza küpe oldu diyebilirim. Evet, birçok şey artık benim kulağıma küpe oldu çünkü öğrendim, biliyorum artık neyin ne olduğunun da farkındayım diyeceksiniz diyor burada. Göz altlarınızı boyamışsınız arkadaşlar. Gözünüzün altına boyalar çizmişsiniz. Bu da korunmayı gösterir bizlere. Hani bir tılsım gibi düşünülebilir aslına bakarsanız. Ve burada hani kendinizi tılsımlıyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara, kötü şeylere karşı bir koruma içgüdüsü altında olacaksınız. Ya da yani bazı şeyleri artık görmemezliğe gelebilirsiniz. Yani bu zamana kadar gördüğünüz şeyleri artık görmemezliğe gelerek bir def edebilirsiniz. Bundan sonra artık görmüyorum ben bunları deyip gözünüzü kapatabilirsiniz açıkçası. İsminizde veya soy isminizde, evet, Ömer'in Ö'sü varsa arkadaşlar burada bir nasıl desem iki elinize zilleri takmışsınız, oynuyorsunuz. <laughs> Gerçekten tam öyle çıkmışsınız. Ankara havası oynuyormuş gibi böyle bir oynuyorsunuz arkadaşlar. Mutlu olacağınız haberler gelecektir. Bunun karşısında böyle bir dans edeceksiniz, raks edeceksiniz. Artık Ankara havası mı oynuyorsunuz, zeybek mi oynuyorsunuz bilemem o kadarını. Ama burada gerçekten çok güzel bir şekilde oynadığınızı görüyorum. Artık benim de yüzüm gülecek diyeceksiniz. Burada kocaman bir gülümseme görüyorum. Artık bundan sonra üzülmek yok. Ben de gülümseyeceğim. Ben de hayata mutlu ve pozitif bir şekilde bakacağım diyeceksiniz ki zaten öyle bakmamız lazım. Negatiflere odaklanırsak hep hayatımıza negatifleri çekeriz. Çünkü ne demişler? Ağlamak ağlamayı getirir. Bırakın artık ağlamayı. Ne yapacağız? Her bir şeyin olumlu tarafından bakmaya çalışacağız. Evimin çatısı yok diye ağlamayın lütfen. Ben de bugün yıldızları görebileceğim ya da çok güzel bir şekilde parlayan yıldızların altında akşam yemeğimi yiyebileceğim gibi düşünün. Çünkü hayatta gerçekten şükretmemiz gereken o kadar çok şey var ki bunları kaçırıyoruz biz. Ama ne yapacağız? Pozitife odaklanacağız. Eğer bir şeyi istiyorsak onu olmuş gibi şükürler içerisinde karşılayacağız. Ve sonra zaten Allah bize gümüş kapıyı kapatmışsa altın kapıyı açacaktır. Bunu iyice düşünün ve gerçekten faydasını göreceksiniz. Nereden biliyorsunuz demeyin, ben de faydasını görmüş bir kişi olarak sizlere bunu aktarıyorum. Olumsuzluğun peşinden baktığımızda inanın hayatımızda çok olumsuzluk yaşıyoruz. O yüzden siz göreceksiniz ilerleyen dönemde o pozitif konuşmaların değerini. Ve şöyle bir de kartlarımıza devam edelim. Bakalım melek kartlarımızda hayatın sana sunduğu bazı seçenekler var diyor.
Önünde birden fazla yolunu değiştirmene vesile olacak seçenekler karşına çıkabilir. Seçtiklerin hatta senin için kaderini de değiştirebilecek pozisyona sahip diyor burada. Çok güzel ama zaten sonrasında o seçeneklerden birini seçtiğinizde bir gelişim söz konusu olacaktır. Kendini bundan sonra daha iyi yerlere taşımak için kendini sorgulamalı ve yaptığın yanlışlardan ders çıkararak kendini geliştirmen gerekir. Çünkü sana verilen seçeneklerde artık yanlış yapmama konusunda bir uyarı mahiyetinde bir şeyler olabilir diyor burada. Bir odaklan, hayatına odaklan. Bu aralar çok dalgınsın ve yapmak istediklerine bir türlü odaklanamıyor olabilirsin zaten. Kafanın içi çok dolu fakat bu moddan çıkıp yapacaklarına biraz daha odaklanman ya da dokunman lazım. Çünkü eğer yapacaklarımızı biz karıştırırsak ya da yapacaklarımızı biz böyle unutursak o zaman o iş olmaz. Yani o işin büyüsünü bozmuş oluruz. Değer verip önemsediğin insanlardan aynı şekilde karşılık almadığını düşünüyorsan eğer bu konuda lütfen üzülme. Önceliği kendine vermen lazım. Çünkü insan kendini sevdiği zaman, kendine değer verdiği zaman diğer insanlar size değer verir. Şöyle bir düşünün arkadaşlar. Özgüvensiz yürüyen insanla özgüvenli yürüyen insan arasındaki dağlar kadar farkı hissedebilir misiniz? Özgüvenli insana daha çok güven verilir. Yani o yüzden hani özgüvensiz de değilsiniz ki Koç burcu çok konuşkandır, çok özgüvenlidir, hatta lider burçtur. Yani o yüzden biraz daha hani kendinize odaklanın diyorum burada. Kendinize odaklanın, kendi istediklerinizi, kendi yapmak istediklerinizi yapmaya çalışın. Önce kendinize, önce can, sonra canan diyerek yolunuza devam edin. Önceliği kendinize değer vererek başlatın. Başkalarını mutlu etmekten de vazgeçip kendini düşünerek mutlu etmeye çalış. Birilerine çiçek alacağım, ona bunu yapacağım falan filan, onları bırakın. Önce siz o çiçeği kendinize alın. Yenilik kapında zaten. Tüm kötü enerji senin için temizleniyor. Yeni umut vaat eden durumlar zaten önünde sunuluyor diyor burada. Güzel haberler de yolda. 5 rakamının da çıkışı bana burada yarım kalmışlıkları tamamlayacağını gösterir diyor senin hayatında. Ve olumlu düşüncelerle odaklan bakalım. Gelişmeler konusunda olumlu düşünmeli, kötüyü çağırmamalısın. Bakın sabahtan beri söylediğim şeyin aynısı burada çıkmış. Olumlu ve pozitif düşündüğünde mutlu olduğunu sen de göreceksin. Alın. Yani dejavu olmuş gibi devamlı aynı şeyleri sizin için söylüyor. Demek ki hayatınızda eksik olan kısım burada işte. Kartlarım ki inatla bunu söylüyor zaten. Oldukça temiz kalplisin.
Koç burçları inanılmaz temiz kalplidir. Başkası için kötü düşünmezler. Gerçekten böylelerdir. Yani ben de benim hayatımda da mesela kayınpederim Koç burcudur. İnanılmaz çok severim. Fakat kötü huylarından bir tanesi alınganlıktır. Şimdi eğri eğri doğruya doğru konuşmak lazım. Benim de mesela çok kötü yanım, çok merak ederim. Yani merak etme huyum vardır ya da bana birisi haksızlık yaptıysa o haksızlığı düzeltene kadar devamlı aynı şeyi düşünürüm yani. Ve kinlenirim de. Bu da var. O da yükselen burcumdan kaynaklı. Ama yani burada yani bu, diyor ki size, yani temiz kalplisin ve o temiz kalpliliğinin güzel yanını illaki bulacaksın. Olaylara karşı yoğun duygular besliyor olabilirsin. Birileri sana eğer kötülük yaptıysa o kötülüğü devamlı bir şekilde düşünüyor olabilirsin. Ya da işte o duyguları yoğun yaşaman senin duygusal anlamda da doğru karar vermende zorlanmalar yaşıyor olabilirsin. Aşk hayatında seni duygusal ve güzel günler de bekliyor aslına bakarsan. O yüzden odaklandığın yerde güzel şeyler yaşayacaksın sevgili koç. Ve odağını değiştir. Biraz daha farklı açıdan bakmaya çalış. Yani farklı bir konuya odaklıysan eğer, beklentilerini gerçekleştirmedikçe, yani beklentilerini gerçekleştiremedikçe mutsuz oluyor olabilirsin. Ancak sana ulaşmaya çalışan farklı imkanlar var. Gözlerini fırsatlara aç. Bakın fincanımda dedim fırsatlar var. Aynı şekilde burada da fırsatları bana gösteriyor. Şu fırsatları gözünüzü açsanız zaten her şey sizin için mükemmel olacak, mükemmel. Yani siz bana güvenin gerçekten. Gerisini boş verin arkadaşlar. Çünkü yani boş konuşmadığımı düşünüyorum. Yani hayatınız boyunca hep birilerine destek, hep birilerine yardım etmeye çalışmışsınız. Neden siz de mutlu olmayasınız ki? Boş verin birilerini. Yani önce kendinize, sonra başkalarına bakın. Her şey sizin için daha güzel, daha olanaklı, daha iyi şeylerle geri dönüş sağlayacaktır. Merak etmeyin. Ve şöyle bir baktığımda farklı kartları açalım bakalım. Ve artık geri çekilme zamanı diyor sizin için. Kendinizi değerli hissetmeniz uğruna geri çekilmeler yaşayabilirsiniz. Ve sevgili Koç burcu, son zamanlarda aşk hayatında ciddi kimyasal çekimlerde sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Ve aşk hayatında ilişkindeki insanın yalan söylediğini düşünüyor olabilirsin. Bana yalan söylüyor ya da ben şunu yaparken yakaladım ya da ben bunu yaparken yakaladım. Yalan söylediğini fark ettim diyebilirsin ki doğru da hisler içerisinde olabilir Koç burcu. Ve aynı zamanda kişiyle alakalı, aşk hayatınızla, evliliğinizle alakalı eşinizin ya da partnerinizin eski hallerini özleme durumları da olabilir. Ve ben de bencilleştim diyorsun. Artık her şeyi yaşaya yaşaya ben bencilleştim.
Fakat bunun da bir çözümü var da ben de bu halimden memnunum diyorsun sevgili Koç burcu. Evet, yani burada bazı duygularını gizli bir şekilde yaşayacağını söylüyor. Artık bundan sonra eski koç yok. Ben artık gizli yaşama ya da gizliliğe önem veriyorum. Artık kimseye hayatım boyunca yaptığım şeylerden haberdar etmiyorum ve bundan sonra da bu yüzümü görecekler diyorsunuz sevgili koçlar. Evet. Koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.